Ey gönüllerin şifası! Ey kapkaranlık gecedeki siyah karıncayı gören Rabbim! Sana yönelen bu gönlümü pişmanlık gözyaşlarıyla süsle. Dağlanan yüreğimi sen merhametinle gözle. Yokuşa savrulan beni sen rahmetinle tut ki sahralarım bahar yağmurlarıyla ıslansın. Gönlüme aşk damlaları hücum etsin. Dağlasın beni bu günah pişmanlığı. Dağlasın ki yüreğimi senden başkasına açmayayım. Kimseden medet ummayayım. Ey çaresizlerin çaresi! Ey kimsesizlerin kimsesi! Beni huzuruna kabul eyle. Dağlayarak yüreğimi ak eyle. Sana secde edenlerden eyle.